Evet, şu an Hakkari Berçelan Yaylası'na geldik. Manzara güzel. 2500 rakımlarda burası.
Arabamızın lastiği patladı, nasıl oluyor bilmiyorum.
Hocam hem yolu bulamadık.
Bir tekneyle ancak basarak da
Yolu da bulamadık.
Yani
Navigasyon da
hatalı yere götürdü bizi.
hatalı, yanlış yere götürdü bizi.
tamam. İlk atışı çevirin.
Bilmiyorum. Bugün talihsizlikler yakamızı bırakmadı sabahtan beri.
Şurada da
Kirko tamam mı?
3 tane bayan var.
Aha.
Bizi çekiyorlar.
Ama biraz daha kaldırman gerekiyor. Ha, sonra doğru söylüyorsun.
Bunu nasıl çevireceğiz?
Oluyor mu? Ha, bak çok pratikmiş bu ya. Geçen gittiğimizde Ali Hoca'nınki bayağı bizi uğraştırdı ya.
Şu sıkıntı patlar ha.
Ya devrilmez ya.
Arabayı fren çekilir mi?
Ben fren çekiyorum.
Yok bana sanki kaybettim geliyor. Lastik gitmişti ya.
Orada senin arabayla mı gittik?
Aha. Bilmiyordu, bilmiyordu. Adeta girdi, lastik indi.
Lastik aşağı. Neyse şeye gittim. Lastikçiye. Lastik söktü. Bir baktım arka marka yok. Bitmiş. Var olsa evde bir adam lastik gelmez ya.
Evet arkadaşlar, Berçelan faciası lastik patlağıyla devam ediyor. Stepnemizi koyduk, gidiyoruz, geri dönüyoruz.
Allah'tan yedek lastiği Diyarbakır'da bırakmadık ha.
<laughs> Aynen.
Vallahi var ya.
Bırakalım diyen arkadaşlar olmuş ama bilmiyorum artık.
Ben duydum, kulağıma geldi ama.
Kim dedi onu? Onu Tuncay Bey dedi ona.
Şu dağın başında kalıyorduk az daha.
Ben dedi duydum ama da sorun olmaz dedi.
Vallahi var ya.
Arkadaşlar yol kötü. Lastiği yırtmış. Yani adres soracağız diye durduk.
Abi de tam Ziyardan tepesine bak baba dedim. Allah'ım baba şükür.
Allah'tan fark ettik erken.
Aynı Ziyarda.
Lastiği stepneyle değiştirdik. Şu an Hakkari merkeze dönüp oradan cennet cehenneme yardıracağız. Nasipse. Başımıza bir iş gelmese inşallah artık.
Faaliyetin yarısı
Kazasız bela.
Kazasız belasız.
hüsranla sonuçlandı.
Evet arkadaşlar, cennet cehennem. Artık ne diyeyim buna bilmiyorum. Faciamız devam ediyor diyeyim. Tam şurada bakın lastiğimiz bir daha patladı. Aynı yerden aynı lastik. Ne yazık ki. Tekrar. Tekrar. Aynı lastik görüyorsunuz.
Hocam saat kaç?
Evet, bu arada hala yollardayız. Saat şu an 11.
Telefon şeyde hocam, evde.
Saat 11 şu an.
11 mi? 11.
Evet. Yani manzara falan çok güzel, inanılmaz güzel ama buraya safkan bir arazi aracı şart kesinlikle. Yani yol şöyle ve yokuş yukarı çıktığınız için
Başımıza gelmeyen
Berçelan Yaylası'ndan sonra Cennet Cehennem
zorlanıyor. Evet arkadaşlar, zorlu ama gerçekten zorlu bir yolculuktan sonra cennet cehennemdeyiz şu an. Bayağı bir kalabalık varmış. Ama gerçekten inanılmaz güzel ya. Bakın şu tarafa. Şurası müthiş Güzel ya. Aba buz buz. Ah. Ah. Aman yarabbim buz.
Ay. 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 Ay anam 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 anam.
Ay.
Buz buz buz.
Hissetmiyorum şu an. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Yok böyle bir şey.
Evet, ocağımızı kurduk. Nereye koyayım?
O sehpaya bırak bence.
Rüzgar almayan bir yer olsun.
Yani rüzgar almaması için çadırın bak bu tarafını yapabilirsin. Ya o çadırın ya büyük çadırın.
Ha, tamam. Gerçekten dünyanın en güzel yerlerinden. İnanılmaz güzel.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, cennet cehennemde şelaleye doğru devam ediyoruz. Bir de göl varmış herhalde. Bakın şurası bir çığ bölgesi, görüyorsunuz. Müthiş bir olay ya, çok devasa bir şey. Bak şimdi şu şurada su altına giriyor muhtemelen. Şurada bir şey açmıştır, tünel. Buradan böyle aşağı gidiyor. İnanılmaz güzel. İnanılmaz. Kelimeler gerçekten kıyafetsiz kalıyor. Çırılçıplak. Mis. Şuraya bak ya. Şu ana kadar yani gerçekten bir numara burası. Şu fani gözlerle gördüğüm en mükemmel yer. Müthiş. Müthiş müthiş. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim, bakın şurada gösteriyor mu bilmiyorum. Ters ışık. Bakın yukarıdaki karlar eriyor. Şurada çığ birikintisi. Çok devasa bir çığ birikintisi var burada. Onun altından muhtemelen şöyle şuralarda bir tünel olacak. Bakın şurada akarsu kar kütlesinin altından geçiyor. Ya burada ölen insanlar olmuş. Bu şekilde hani oraya düşüp ne bileyim. Yani çok büyük bir şey bu kar kütlesi yani. Şu insan boyundan fazla mesela. Bu şekilde düşünün. Gerçekten çok güzel ya. Konuşma yetimi kaybettim ya. Aklımı aldı bura. Devam ki.
Evet arkadaşlar, esas yere geldim sonunda. Hal kalmadı gerçi ama şu manzaraya değiyor ya. Değiyor. Müthiş bir şey. Bakın her tarafta eriyen karlardan oluşan şelaleler var. Şurada da bir göl var sanırım. Şurada buzul var, bakın görüyorsunuz. Evet. Wow, wow, wow. Evet. Yani dönüp dönüp tekrar tekrar çekmiş olabilirim arkadaşlar ama doyamıyorum. Gerçekten. Evet. Buzulları görüyorsunuz. Ve hemen şurada Reşko zirvesi burası. Türkiye'nin ikinci yüksek zirvesi. Orada da görüyorsunuz bir buzul gölümüz var. Muhteşem.
Evet gençler, vadinin cennet bölümüne geldik.
Evet arkadaşlar, cehennem etabından sonra çok zorlu bir etaptı gerçekten. Yani şu fani gözlerimin gördüğü en güzel manzaradayım şu an gerçekten.
Kesinlikle ya.
Hayatımda gerçekten gördüğüm tartışmasız en güzel manzara.
Yani müthiş güzel, büyüleyici, harika bir yer ya.
Yani tarifi gerek gerçekten <laughs> kelimeler kıyafetsiz kalıyor, çırılçıplak.
Kesinlikle. Yani ne söylesek az, aslında her yerde güzel diyoruz da burası hakikaten yani daha önce güzel dediğimiz yerlerle kıyaslanacak bir yer değil.
Yani aynen öyle, aynen öyle. Yani
Türkiye'de açık ara, hatta Türkiye'de değil, benim hayatımda gördüğüm en güzel yer. Yani burayla rakip olmaz ama buradan sonra en güzel yer de Munzur Dağları'ndaki Merk Yaylası.
dünyada sayılı bir yerdir diyelim.
Bence inşallah oraya da gidin hocam bir an evvel.
Evet, her tarafta şelaleler var görüyorsunuz. Şurada var, burada var, burada var, şurada var.
Yani ben 5 tane saydım. Muhtemelen görmediğimizler de vardır ama en bu büyüyebiliyor mu? Sen bir
Evet, şu tut hocam.
yani en ihtişamlısı da burası.
Tabii orası tehlikeli. Şurası çığ birikintisi çok, oralar ölüm tuzağı.
Evet. Yani evet, geçen sene burada iki insan hayatını kaybetmiş.
İki kişi ölmüş zaten geçen sene herhalde.
Bizim gibi doğa sever.
Tehlikeli oralar. Ölüm tuzağı. Şurası Reşko zirvesiymiş. Türkiye'nin ikinci yüksek zirvesi arkadaşlar.
Evet. Ha, şöyle ekrandan gösterir misin?
Ağrı'dan sonraki.
Ekrandan gösterir misin? Hah, evet orası.
Şurası oluyor.
Buradan alçak gibi gözüküyor ama 4137 ya da 135 olması lazım.
4000 ne kadardı müdürüm?
Ama uzakta taş bizim bu sene
Aynen.
Şu an zaten 2000
Bence 3000'den az değildir burası. Yani burası 3000'dir. 1000 metre falan da orası vardır diye tahmin ediyorum.
yani bilemiyorum. Şu buzul gerçekten inanılmaz güzel. Yani tarifi gerçekten yok. Yani o şeyde yarıklar falan apartman büyüklüğünde. Bakın şurada görünenler var ya.
Evet.
Yani her detayı muhteşem yani. Şu aşağıdaki yani bu buzullar. Ne bileyim.
Evet, buzul gölü. Bu da buzul gölü gibi.
Buzul gölü evet.
Evet, buradaki tek yani renginin evet toprak rengi olması.
Rengi biraz offside. O da şu an malum erime dönemi şu an. Hızlı bir şekilde eriyor. Vaziyet böyle, gerçekten inanılmaz bir aktiviteydi. Zirve burası oldu benim için.
Evet, hepimiz için öyle oldu.
En yüksek olması gerekmiyor zirve için.
Yani çok böyle gönüllü değildik aslında, istekli değildik, gönüllü demeyelim de. Buraya bazı nedenlerden dolayı ama iyi ki gelmişiz ya. Günümüz de çok zahmetli oldu. Buraya gelirken çok zorluklar yaşadık.
İki kere tekerimiz patladı arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bir defa.
Ama yani neler yaşadık neler ama dediğim gibi her türlü zorluğa değdi.
Güzel. Yani seyrine doyum olmuyor gerçekten. İnsan burada böyle kalası geliyor.
Ama her güzelliğin bir sonu var.
Evde kalacağız ya.
Bence dönelim.
Evet, ne yazık ki.
İşte buradayız.
Kamp alanına gidip, he?
Buraya aşağıdayız.
Şimdi Tuncay Bey'den akşam için güzel bir menü bekliyoruz.
Akşam güzel saç kavurmamız var.
Kavurma mı yiyeceğiz?
O zaman hadi gidelim.
Saç kavurmamız var. Bir de küçük tarhana çorbası yaparız anca bu yorgunluk anca gider.
Hani kendimize geliriz.
Artık şefimiz sensin.
Evet, kendime gelmem çok enerji harcadık.
Ne diyorsan bize uyar.
Diyor ya enerji, enerji lazım bize.
Evet arkadaşlar, cennet cehennemde obamızı kurduk. Şimdi Tuncay şefimiz, Master Şef bize kavurma yapacak. Şöyle suyun kenarındayız. Gün batıyor. Şu karşı, hemen karşısı Reşko. Gerçekten güzel.
Evet arkadaşlar, rüzgarlı bir günaydın. Sabahtan beri çadır sallanıyor. Kalkalım bakalım hele bizi neler bekliyor. Ay anam ay. Vay canına. Wow, işte dünyanın en güzel manzarası.
Evet arkadaşlar, cennette sabah.
Evet, rüzgarlı bir sabah oluyor ama olsun. Hemen şurada kamp yaptık. Gece çok müthiş bir uyku uyudum ya. Harikaydı gerçekten. Evet, kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra cennete veda edeceğiz. Şuraya baksanıza ya, müthiş. Evet, bugün kahvaltı menümüzde yine Tuncay Usta'dan tabii ki kuymak var. Az önce dediğim gibi hava çok rüzgarlı olduğu için şöyle bir yöntem bulduk. Evet, kuymağımız pişiyor. Evet, şöyle şurada yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, cennet cehennem kampımız bitti. Bakın tam şurada yaptık. Yine sosyal mesajımızı verelim. Yani çöp kalmaması lazım arkadaşlar. Tertemiz olması lazım. Yani gerçekten cennet gibi bir yer.
Çekirdekleri bile aldık.
Tabii tabii. Yani çekirdek yedik. Bak organik şey olmasına rağmen onları da topladık. Yani buraların kirletilmemesi gerekiyor. Şu manzaraya baksanıza, paha biçilmez. Yani sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım.
Aldığımız gibi bırakalım ya.
Aldığımız gibi bırakacağız. Ayak izi bırakmıyoruz. Şunlar bize ait değil. Bak onlar <laughs> bilmiyorum, bir örtü var.
Gelenler kullanıyorlar.
Onu kullanıyorlarmış herhalde. Orada bıraktılar, dün söylediler bize. Ya biz şurada kamp yaptık işte, gördüğünüz gibi tertemiz. Yani zaten ekstra çöpleri de topluyoruz biz hatta. Evet, çevreyi koruyalım. Evet, şu an
İnşallah karşıdan karşıya rahat bir şekilde geçebiliriz.
kısmetse. Evet, gidiyor. Ya geçti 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 geçti, hiç sıkıntı yok.
Daha geçti.
Güzel güzel, tek atış mükemmel.
Vay be.
Evet, tek atışta geçtik. Ya dün akşam geçerken şurada takıldık. Bu sefer burayı deneyelim dedik, şu tarafı.
Vay vay.
Şuradan geçtiğinde biraz kalacak gibi olduydu, korktuyduk. Neyse ki tek atışta geçtik. Ve cennete veda.
Biz şimdi oraya gidip karşıdan karşıya geçeceğiz.
<laughs> Valla gözün kesiyorsa ben dün burada devriliyordum az daha yani ayaklarım. Yani şok kesti resmen.
Ya adama söylesek bize
Of, şelaleye bak. Evet, şu an sınıra sıfır geçiyoruz.
Fena değil ya.
Bakın şu sınır taşı. Yolun karşısı Irak. Burası Türkiye. Sınıra sıfır geçiyoruz şu an. Bakın orada da bir tane sınır taşı var. Görüyorsunuz. Bu vadi sınır şu an. Yeter ya, çok uzun olmasın. Kapanış.